Merhaba, ben Janset Reyyan Güser. Ee, yine Kırıkkale Meslek Yüksekokulu'ndan mikro denetleyiciler dersine uygulamalı bir ödev daha yapacağım. Bu uygulamalı ödevde P I R dedektörümüz var. Ee, dijital bir sensördür. Herhangi bir hareket algılandığında e, bize P I R sinyalini gönderir. Hareket sensörü ve bu Arduino ile e, nasıl kullanabiliriz? Şimdi Arduino'muzda dijital olarak e, sıfır yani bir ya da sıfır kapasitesi vardır. Pardon, sinyali gönderir. Evet, vardır ve bir de sıfır ile okuma kapasitesi vardır. sıfır ile iki yüz elli beş arası da analog okuma e, yapma kapasitesi vardır. Şimdi bu sensörümüz de dijital bir sensör. Hareket algılandığında sıfır ve bir veriyor. E, burada üç tane bağlantısı var. Burası normalde sarı oluyor genelde ya da farklı oluyor. Her türlü çeşit e, sensörler olabiliyor. E, şimdi burada e, burası V C C, output ve G N D. Şöyle daha göstereyim. Evet. Şurası V C C, beş voltluk yerde girdiği kısım. Şurası orta kısmı output. Şöyle göstereyim. Burası da G N D kısmı. Yani sıf-, e, şeye, Arduino'muzdaki de G N D kısmına. Şimdi bunları bağlayabilirim. Bağlayalım. Şu ortadaki bizim istediğimiz şeye bağlamak için var. Siyah olan. Şimdi mavi olan beş voltla bağlıyorum. Sarı olanı da G N D'yi bağlıyorum. Evet. Bunu da e, istediğimiz herhangi bir boşluğa bağlayabiliriz. Ben buradan beşi seçiyorum. Buraya dikkatli bir şekilde koydum. Evet, hareket sensörümüz bu şekilde. Ee, bu arada buradaki sensörlerin şu kısımları da e, ayarlanabilir kısımlar. E, hareket e, algısında ayarlanabiliyor. E, gece, gündüz ayarı verebiliyorsun. Süre ayarını verebiliyorsun. Buradaki ayarlarla oynayabilirsiniz. Şöyle. Neyse, bu kadar. Şimdi burada e, geçmek istediğim yer kod tabii ki de. Evet, burada yine araçlardan board'umuzu seçtik, kartımızı seçtik. Yeni bir yer açıyorum. Şimdi burada yapmak istediğimiz kısımda şimdi ben bir de bunu hareket algılandığı zaman ledimde de yansın istiyorum. Ee, o yüzden bunu şöyle yapacağız. Ee, pin moddan on üç numaralıya gönderip output diyoruz. Ve aynı şekilde istediğimiz yere göndermek istiyorsak da ben beş seçmiştim. Buraya da girişte input yazıyoruz. Ve ayrıca biz bunu e, seri port ekranında da göstermek istediğimiz için bunu serial begin yazıyoruz. Yazmazsak göremeyiz. Evet, şimdi şu kısmında da bizim ledimizin yanıp söndüğü, e, tekrardan e, dijitalde okuttuğumuz, dijital read'de yaptığımız e, şu, şurayı yanlış yazmışız. Düzeltelim hemen. Şuradaki input mode beşini aldığımız ve burada digital read'de kaydettiğimiz yer. Şimdi bunu yapalım. Ee, burada da digital read'i alıyoruz. yediye atıyoruz. Şimdi burada yediye attık. Fakat biz e, high'da mı, low'da mı, işte neyde ne yapmamız gerektiğini de if else ile yapabiliriz. If şöyle göstereyim. Pardon. Yapamadım. Evet, şuradaki noktalı virgülü silelim de hata olmasın. Şimdi burada read eşittir, eşitse high'dan bana Değilse de bunu yap. Şimdi buraya da okuma yaptırıyoruz. Dijital. Nerede yapıyorduk? on üç numaradan ledimize gönderiyorduk. Ve ben burada da yine göstermek istediğim için serial print'ten tıklıyorum. Diyorum ki hareketi algıladı. Ve buraya geliyorum. Ne kadar sürede yapmak hareketi algıladı. Ee, delay. Buraya beş bin yapalım. Şuraya da L N yapalım ki alta geçsin. Evet. Şuradaki boşlukları silelim. Evet. Buraya da low diyoruz. Yandığında bu, söndüğünde böyle. Yani e, hareketi algıladığında böyle. Değilse, hiçbir şey yapılmadıysa da hareketi algılamadı yapalım. Ve bunu da hareketi algılamadığı kısa süresi içerisinde üç yüz yapalım. Evet. Şimdi umarım e, doğru olur. Şuradakini silelim. Bunu da silelim. Evet, bunu çalıştıracağız. Ondan önce bir kaydedelim. Evet, şimdi çalıştıralım. Bakın gidiyor. Pardon, ben burada yedi yapmışım yanlışlıkla. Buraya beş yapacaktım. Tekrardan gönderiyorum.
Evet, gitti. Şimdi seri portuma da gönderiyorum. Şu an herhangi bir hareket algılama yok. Ee, herhangi bir, şu an az önce elimi gördüğü için algıladı dedi. beş saniye sonra tekrar algılamadı dedi. Şimdi bunu alıyorum. Hemen algıladı diyor. Şöyle. Bakın. Algıladı. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi abi e, ledimizi yapacaktık. Bu led de on üç ve olandı. Şimdi burada çok az görünüyor ama siz görmüyorsunuz. Mesela hareketi algıladığı kısada yanıp sönüyor ama ben bunu maalesef burada gösteremiyorum. O yüzden şuradan hemen göstereyim. Şuradan bunu bakın. Şu an elimde tutuyorum. Evet, e, sanırım benim benimkinde bir sıkıntı var. Burada hareket sensöründe algılama yaşanıyor. Şöyle göstereyim. Yani yapmaya çalıştım ama olmadı. Yani şuraya taktığım zaman bu çok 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 düşük bir ışıkta yanıyor. Ee, sanırım bu kartımda bir sorun olabilir. Yani buradan da yapmaya çalıştım, olmadı. Ee, veya kablolarımda sıkıntı olabilir. Ee, ama hareket sensörümüzün algılandığı, bunu yaptık. Evet, algılıyor, bekliyor. Sonra çektiğimiz zaman algılamadığı gözleniyor. Evet, bu kadar.